Merhaba böceciklerim ve kediciklerim. Adrien'ın ne kadar tatlı, yakışıklı ve göz kamaştırıcı bir karakter olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Sarı saçlar, nane yeşili gözler ve dünyanın her yerinde geçerli beyaz atlı prens tiplemesi bu. Ama her prens Adri'ciğimiz gibi masum ve iyi niyetli olmuyor. Bu da onu sevmemizin aslında en büyük sebebi değil mi? Şimdi sizlerle en çok beğenilen Adrien görüntülerini paylaşacağım. Hadi o zaman en mükemmel Adrien'ı seçelim. 1 numara Gülümseyen Adrien. İnci gibi minnoş dişleri var. Adrien'ı kara kediye nazaran daha az dişlerini gösterirken görüyoruz. Ama Adrien'ın da gülümsemesinin çok sevimli olduğu açık. 2 numara takım elbiseli Adrien. Marinette'in ona yaptığı şapkanın ona çok yakıştığını hepimiz biliyoruz. Peki kombini hakkında ne düşünüyorsunuz? 3 numara Escream ve Adrien. Beyaz kıyafetler içinde ve kılıç ile gerçek bir beyaz atlı prens gibi görünüyor bu kıyafetlerle. Ama bir şövalyeye göre çok masumsun Adrien. 4 numara Üzgün Adrien. Bu fotoğrafa herkes kalbini bırakıyor. Gerçekten çok hüzünlü. Hem Plag'den vazgeçmişti hem de arkadaşlarından ayrılıyordu. Bu sahne ve Adrien'ın şu yüz ifadesine bir bakın. Onu mutlu görmeyi çok seviyorum. Ama bu üzgün hali de onu çok tatlı gösteriyor. İnsanın alıp sarılası geliyor. 5 numara Model Adrien. Benim favori resimlerimden biri. Burada kara kediye benzetiyorum. Sanırım bu yüzden Adrien'ın en havalı fotoğraflarından biri bu. 6 numara Marinette tarzı Adrien. Bu tasarım zaten Marinette'e ait. Kötü olma ihtimali yok. Hele bir de tasarımları Adrien Agreste giyiniyorsa. 7 numara dergi kapağı Adrien. Evet, çok etkileyici görünüyor olabilir. Ama nedendir bilmiyorum, bu fotoğrafa bakınca Felix'i anımsıyorum. Ama her ne olursa olsun Adrien yine burada mükemmel görünüyor. 8 numara sweatshirt'lü Adrien. Bence en sevimli ve en günlük kombinlerinden biri. Uğur Böceği'nin de bu resme ne kadar hayran kaldığını hatırlıyorsunuzdur. 9 numara Aşık Adrien.
Yine bir Marinette tasarımı ve yine tatlılık. Bence Adrien'ın en güzel görüntülerinden biri bu. Çünkü bu fotoğrafta Marinette'e bakıyor. 10 numara. Bu görseli koymasam olmazdı. Adrien'ın bu mağrur duruşunu seviyorum. Hafif burnu havada. Yine kara kediyi andırdığı için sanırsam. Seni küçük yavru sarı kedi. Evet, fotoğraflarımız buraya kadardı. Peki siz hangi görseldeki Adrien'ı seçiyorsunuz? Numarası ve nedenini benimle paylaşın. Böylece en harika Adrien'ı birlikte seçelim. Kara kedi ve diğer dönüşümler arasındaki seçimleri başka bir videoda ele aldım. Kara kediyi Adrien'ın arasına koymak istemedim. Çünkü eğer kara kediyi koysaydım sanırsam herkes kara kediyi seçecekti. Bu yüzden kara kedi ile ilgili seçimleri diğer videomdan izleyebilirsiniz. Hepinize bol mucizeli günler diliyorum. Hoşça kalın.